Beşiktaş Teknik Direktörü'nün istediği oyuncuları almak için yönetimi en azından yüz milyon euroluk bir taahhüt süreci daha bekliyor. Bankalar Birliği'nden çıkma planları gündemde bile değil. Beşiktaş'ta tam bir kaos ortamı var. Herkes Rafa Silva ile Sergen Yalçın arasında devam eden krizin nasıl sonuçlanacağı konusuna konsantre olmuş durumda. Ancak bu soruna çözüm aranırken Ocak ayında siyah beyazlı ekibin teknik patronunun en az altı oyuncu transfer edilmesiyle ilgili bir isteği var. Kaleci, sol bek, stoper, sol kanat, on numara, santrfor. Bankalar Birliği ne olacak? Dikilitaş projesinden gelmesi beklenen paranın büyük kısmı sezon başında yapılan transferler için harcandı. Paranın bir kısmı daha Bankalar Birliği'nden çıkış için kullanılacak. Ne kadar para kalacağı, başlamayan projenin parasını ilerisi için kullanmak bir sorun olur mu? Bunun cevabı henüz yok. altı transfer için bütçe nereden? altı transfer için ne kadar bir bütçe ayrıldığı muamma. iki sol bek için, Rıdvan ve Jurasek, beş milyon eurodan az olmamak üzere bir taahhütün altına girildi. Son dönemde alınan Uduokhai ve Paulista'nın üzerine gelen Djaló'nun toplam taahhüt bedeli yirmi milyon euro civarında. dört sağ kanat için on beş ila yirmi milyon euroluk taahhütten bahsedilebilir. Ancak ortada bir tane bile alınmayan sol açık var. Bir de Rafa Silva giderse, Rafa Silva'nın durumu ne olacak? Kalacak mı, gidecek mi? O giderse yerine gelecek on numara büyük bir risk olacak. O üç ila beş milyon euro değil, belki de yirmi ila otuz milyon euroluk taahhütler konuşulmaya başlanacak. Aynı şekilde yaklaşık otuz milyon euroluk bir taahhütün olduğu Abraham'ın yerine de yine aynı ya da yakın bir rakam harcanması söz konusu. Tüm bunlar üst üste konulduğunda Sergen Yalçın'ın yeniden yapılanma için istediği oyunculara en azından yüz milyon euro gibi devasa bir taahhüt gerekecek.